Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği sekiz Mayıs gününü Zafer Günü ilan etti. Ancak duyuruyu yaparken hiçbir ülkenin zafere A B D'den daha fazla katkı sunmadığını ileri sürdü. Eski Rusya Devlet Başkanı Dimitri Medvedev, Trump'ın sözleri için saçmalık dedi.
A B D Başkanı Donald Trump, İkinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği tarih olan sekiz Mayıs'ı Zafer Günü ilan etti. Trump açıklamayı sosyal medyadan yaptı. Bundan böyle sekiz Mayıs'ın Zafer Günü olarak kutlanacağını belirtti. A B D Başkanı Birinci Dünya Savaşı'nın sona erdiği ve A B D'de Gaziler Günü olarak kutlanan on bir Kasım'ın da yine Zafer Günü olarak ilan edildiğini duyurdu. Ancak mesajında kullandığı ifadeler gündeme oturdu.
Birçok müttefikimiz ve dostumuz sekiz Mayıs'ı Zafer Günü olarak kutluyor. Ama biz zafer için tüm ülkelerden daha fazlasını yaptık. Çok daha fazlasını. sekiz Mayıs'ı İkinci Dünya Savaşı, on bir Kasım'ı da Birinci Dünya Savaşı için Zafer Günü ilan ediyorum. İki savaşı da kazandık. Kimse güç, cesaret ve askeri mükemmellik konusunda yanımıza yaklaşamadı.
Trump'ın mesajında kullandığı ifadeler Rusya'nın tepkisini çekti. Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Rusya'nın sosyal medya platformundan mesaj paylaştı. Trump'ın sözlerini gösterişli bir saçmalık olarak niteledi.
Goes so badly for us when you see the
A B D İkinci Dünya Savaşı'na resmi olarak Japonya'nın Pearl Harbor saldırısı sonrası bin dokuz yüz kırk bir yılının Aralık ayında katıldı. A B D ve diğer müttefik ülkelerin Fransa'nın batı kıyılarında düzenlediği Kıyamet Günü operasyonu savaşın dönüm noktalarındandı. Ancak Nazi Almanyası'nın sonunu doğudan ilerleyen Sovyet ordusu getirdi. Önce Doğu Avrupa'yı Nazi egemenliğinden kurtaran Kızıl Ordu iki Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'de bulunan Almanya Meclis binasını ele geçirdi. Savaş Nazi Almanyası'nın sekiz Mayıs'ta koşulsuz olarak teslim olmasıyla sona erdi. Savaşta dört yüz binden fazla A B D askeri hayatını kaybetti. altı yüz binin üzerinde Amerikan askeri de yaralandı. Sovyetler Birliği'nde hayatını kaybeden sivil ve askerlerin sayısı ise yirmi dört milyonun üzerinde.